Evet, bitmeyen cümleler izleyenleri, geçen hafta söz verdiğimiz gibi, geçen videoda söz verdiğimiz gibi bu hafta biraz transfer konuşacağız. Zira yani Türkiye'de ekonomik kriz mi var yok mu belli de değil. Teğet geçtiği için maşallah kulüplerimiz çatır çutur oradan buradan isimler havada uçuyor. Gedson Fernandes, Yedlin, efendime söyleyeyim Mesut'u zaten biliyoruz.
Devam et. Aynen abi. Cenk Tosun, iç transferler, Bakasetas.
Cenk Tosun, iç transferler, dış transferler, yani işte İrfan Can falan filan derken
Neyse evet. Evet, çok büyük isimler var canım. Dünyada bu kadar yok bu arada. Onu da söyleyelim yani.
evet.
Karşılığı çıkmadı dünyada bu kadar büyük transfer.
Yani umarım yani tek düşünen ve uygulayan biz değilizdir bu zorlu dönemde. Malum
Abi ama sonunu düşünen kahraman olamaz ki.
Hasan Bülent Kahraman bizim hocamızdır. <laughs> Hasan Ali demişken. Neyse evet uzatmayalım.
Hocaların hocası, evet.
<laughs> Uzatmamışken uzatmayalım.
<laughs> Çok uzattık hakikaten giriş.
Çünkü çok önemli transferler var. Evet ne başlayalım istersen. Kimle başlayalım?
Abi istiyorsan yurt dışıyla açalım diyorum konuyu.
Mesut'la mı açalım konuyu? Açalım.
Yani en büyük transfer bence Türkiye gündemi için de aslında en önemli transferlerden biri yani şu anda.
Hı hı.
Ozan Kabak'ın önlenemez yükselişi ve peri masalı. Çünkü işte sosyal medyada bayağı Ozan Kabak'ın daha Galatasaray'dayken Virgil van Dijk imzalı formayla çektirdiği resimleri döndü falan.
Hı hı. Evet evet.
İşte this was my dream, bu benim hayalimdi falan dedi.
Tabii tabii.
Büyük transfer tabii. Yani Türkiye'nin savunmacı lejyoner sayısı göğüs kabartacak seviyede ileri seviyeye çıktı ve kaliteleri de yani.
Bir marş da söylemek <laughs> ister misin bu konuyla ilgili?
Aynen abi. Sanki Kocatepe'den Afyon'a doğru.
Evet.
Evet abi.
Gerçekten çok arttı. Ya ben şimdi dürüst bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Ozan Kabak'ı da Schalke maçlarını falan izlemediğim için tabii ki. Uzun zamandır bilmiyorum yani nasıl oynadığını. Malum doğru dürüst milli maç da yok, bir şey de yok. Ama şunu diyebiliriz ki oradan buradan duyduğumuz yani Schalke'nin kötü gidişatına rağmen Alman medyasında özellikle Ozan'ın performansı zaten konuşuluyordu.
Yani.
Yani bir de üstüne yani herkes bunu söyledi. Biz şimdi topluca konuştuğumuz için bu transfer gündemini biraz gecikmiş oluyoruz bir iki gün. Ama yani Ozan Kabak'ı bir şekilde Klopp ve onun arkasındaki ekip tercih ediyorsa zaten bunun üzerine çok da fazla söz düşmüyor bence kimseye.
Tabii tabii. Ya abi şöyle, Galatasaray'dan Ozan ilk Schalke'ye gittiğinde çok tartışma konusu oldu bu. İşte Ozan'la sözleşme imzalamış Galatasaray, işte serbest kalma bedeli koymamış, o çok düşük, niye bu adam bu fiyata satıldı falan. Şimdi Türkiye'den çıkan bir oyuncunun piyasası zaten Yani hani maksimumu 27 yaşındaki Cenk Tosun oldu. O da yani nasıl oldu bilmiyorum ama müthiş bir Şampiyonlar Ligi performansı.
Evet. Tabii canım, Benfica
Evet yani çok iyiydi. Öyle gitti. Ama şimdi Türkiye'den çıkan genç bir oyuncunun zaten ortalama gittiği fiyat 10-15'in üzerine asla çıkamıyor. Yani görüyoruz bunu hep. Hatta Türk olmasın bile. Elif Elmas mesela. En çok gelecek vaat eden oyunculardan biriydi Türkiye'de oynayan. O bile o fiyatlara gitti. O yüzden Ozan Kabak giderken yapılan bu tartışmanın aslında çok bir geçerlilik nedeni yok. Burada da garip bir şekilde Ozan'a ve Ozan'ın menajerine biraz aslan payını vermek lazım galiba. Çünkü Schalke tercihi de çok tartışılmıştı. Ama ne olursa olsun, çünkü o dönem başka kulüpler de istiyordu aslında Ozan'ı. Hatta Liverpool o zaman bile konuşuluyordu. Ama ne olursa olsun Schalke'den Liverpool'a sıçradı ve dediğin gibi Bundesliga'da bu sezon ilk galibiyetini geçen hafta alan bir Schalke'den bahsediyoruz. Hani
neredeyse 50 gol falan yemiş bir takım yani.
evet yani rezalet bir durumdalar ve Klopp da tam bunun üzerine basmış bugün yaptığı açıklamada. İşte Ozan Kabak'a sormuşlar basın toplantısında. O da çok net bir şekilde şunu diyor. Yani bu kadar kötü giden ve işlemeyen bir takımda oynamak her zaman çok zordur. Hani Ozan bizim tam aradığımız tipte bir oyuncu. Ben Liverpool'da onun aradığı o işleyen makineyi ona sunabileceğimizi düşünüyorum gibi bir şey demiş.
Böyle alt metinde şöyle mi acaba? Van Dijk sakat, Matip sakat.
Ne yapayım amına koyayım demiş yani.
İşte ortada şeyi oynatıyorum, <laughs> Henderson'u oynatıyorum falan. Yani Ozan Kabak <laughs> oynamayacaktı, kim oynayacak falan demiş de olabilir.
Yani her türlü oynar tabii demiş.
Neyse, bununla ilgili daha fazla söyleyecek bir şey yoksa 10 tane falan isim var.
Yani
O yüzden böyle ben moderatörlük yapıyorum.
evet. Şeyi söyleyelim çok hızlıca. 30 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var senenin sonunda. Yani bu sezon sonunda Liverpool 30 milyon euro verip Ozan Kabak'ı alabilir.
Evet, o önemli, doğru.
Hakikaten hem Ozan'ın Euro 2020 macerası için hem Liverpool geleceği için aşırı kritik bir 6 ay, 6 ay bile yok artık da. Yani 4-5 aydan bahsediyoruz.
Evet. Yani aynen bununla ilgili Manchester City maçına da belki geçeriz birazdan da şimdi onu tutalım ağzımızda.
Hı.
Aklımızda. Diğer oyuncular ne? Transferler, devam edelim. Türkiye'ye mi geçelim direkt?
Ya Türkiye'ye geçelim istiyorsan çünkü Türkiye'de çok fazla bomba patladı.
Evet, yani İngiltere'de olan transferler çok kimseyi de fazla ilgilendirmiyordur ama belki isim olarak söyleriz birkaç tane.
Evet. Hadi söyleyelim.
İşte Southampton Minamino'yu aldı.
Evet.
Ondan sonra evet kiralık.
Kiralık o da.
West Bromwich'in işte birkaç tane kiralık girişimi var. Big Sam'in kötü gidişatı.
Hı. Okay Yokuşlu'yu aldılar.
Evet.
Cagney'i aldılar.
Cagney'i biliyorsunuz zaten.
Kısaca konuştuk. Diagne bu hafta, ben bu haftaki golü görmedim. Diagne yine asist yaptı diyorlar ama resmi kayıtlarda, evet resmi kayıtlarda asist olarak görmedim ben.
Bir asist daha mı? Ha, ben yok onu takip edemedim.
Neyse. Evet. <laughs> Gereksiz bir konu açmış oldum. Evet abi.
Onun dışında başka City'de bir şey yok.
Josh King var.
Ha evet, Joshua King var.
Everton'a geldi.
Cenk Tosun'un yerine diyorlar.
Cenk'in ayrılmasıyla birlikte.
Aynı karakterde oyuncular değiller bence ama yine de.
Yani evet.
Ben Everton'a daha uygun olduğunu düşünüyorum King'in.
Ya evet, orası öyle.
<laughs> Çünkü o tarz bir oyuncuya ihtiyaçları var bence. Dominic Calvert-Lewin, Cenk'in yaptığı her şeyin çok daha fazlasını yapıyor şu anda.
Aynen öyle.
O yüzden anlayabiliyorum Everton tarafından bu hamleyi.
Hı hı. Evet, o zaman Cenk demişken bari oradan şeye bağlanalım.
Evet. Hadi girelim.
Cenk şimdi Beşiktaş'a geldi.
Evet.
Nasıl buluyorsun bu transferi? Beşiktaş'ın çünkü şu mevcutta yani çok konuşuldu forvet isimleri. Mandzukic falan filan dahil. Sonunda böyle bir şey oldu.
Ya Cenk'le Aboubakar'ın forvet hattında olmasının avantajı ikisinin de birden çok bölgede oynayabilmesi.
Hı
Yani Cenk'le Aboubakar'ı bir 4-3-3'ün önündeki üçlünün üçünde de oynatırsın bence. Cenk hani sağ açıkta belki sırıtabilir. Biraz daha içe yönelik forvet tipinde. Aboubakar bence sağda da oynar.
hı.
Öyle bir avantajları var. Çünkü ilk onu düşündüm yani. Cenk geldiği zaman bu takımın ön hattında kim oynayacak diye. Orada muhtemelen bir rotasyon göreceğiz. Daha çok Ghezzal'ın sabit kaldığı diye tahmin ediyorum.
Evet. Hı hı. Larin Aboubakar.
Aboubakar ve Larin ve Cenk üçlüsü arasından sürekli, sürekli demeyeyim ama daha çok bir rotasyon olduğunu gözleyeceğiz.
Hı hı.
Tabii Cenk'in şu anki fiziksel durumunu bilmiyorum açıkçası. Yani Cenk çok uzun zamandır futbol oynamıyor aslında.
Toparlanır ya. Disiplinli bir çocuk.
Evet, yani Gomez'in arkasında, Aboubakar'ın arkasında nasıl beklediğini, onların önünde nasıl parlayabildiğini gördük.
O yüzden yani evet.
Ona güveniyoruz biz de. Şimdi benim de yani tek derdim tabii ki Avrupa Şampiyonası'ndaki Cenk performansı olur yani.
Evet. Çünkü forvetimiz yok.
Evet.
<laughs> Doğru dürüst. Neyse. Gerçi Burak Yılmaz şov yapıyor şeyde Lille'de ama neyse.
Yani evet, Burak Show yapıyor. Ha, şunu da kısaca söyleyelim. Yusuf Yazıcı biliyorsun Aralık ayında Lig 1'de ayın futbolcusu seçildi.
Ayın futbolcu.
Gerçekten müthiş bir proje yani. Yusuf Yazıcı'yı mı tebrik etsek, Lille'i mi tebrik etsek bilemiyorum yani.
Bence Trabzonspor tebrik edelim. <laughs> Neyse.
Özkan Sümer, Allah rahmet eylesin, belki onun da
<laughs>
payını ve hakkını verelim. Toprağı bol olsun.
Neyse. Okey. Beşiktaş'ta zaten başka bir cacık yok.
Evet. Peki Beşiktaş bugün
Tökezledi.
evet tökezledi 1-1 kırmızı kart gören Antalya'ya karşı.
<laughs> Ben çalışıyordum, izleyemedim de sen bakmışsın galiba maça.
Ben baktım. Ya kırmızı karttan sonra tabii ki dengeler değişiyor. Antalyaspor zaten çok fazla geri yaslanmaya başlamıştı. Ersun Yanal biraz temkinli davranmaya çalışıyor bence. Biraz konuyu saptırdım farkındayım akıştan ama.
Önemli değil ya. Senin canın sağ olsun.
Abi Ghezzal beğenilmemiş olabilir bu maç fazla ama gerçekten çok çok kritik bir rol oynuyor Beşiktaş'ın futbolunda. Yani kanattan oyun kurucu biliyorsun FM'de falan vardır hep. Kanat açığını da aslında playmaker yapabilirsin ama bilmiyorum yapan var. Yani ben hayatımda hiç yapmadım. Yapan da hiçbir arkadaşım yok.
Çok denk gelmesi lazım o tipte bir oyuncunun falan.
O kadar evet aynen. Yani Ghezzal tam o FM'de sağ açığa koyacağınız playmaker rolünde oynuyor. Acayip top alıyor, inisiyatif alıyor, ortada sürekli denemeler falan. Beşiktaş için çok kritik bir rolde. Diyeyim Beşiktaş Antalya 1-1. Bence hakkı beraberlikti zaten maçın.
Tamam. O zaman Beşiktaş demişken Beşiktaş'ın puan kayıplarına akbaba gibi üşüşen Ezeli rakipleri Galatasaray ve Fenerbahçe'nin, çok güzel konuştum.
Evet. Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen? Akbaba.
Galatasaray ve Fenerbahçe'nin birbirlerini <laughs> Lucescu.
Köpekler istedi diye atlar ölmez. <laughs>
Birbirlerini yedikleri bir İrfan Can transferi. Onu ya biraz konuşmuştuk ama son bir artık yani biz konuştuğumuz anda transfer belli oldu.
Evet. Ya biraz konuştum. Evet. Evet, o biraz talihsiz oldu.
Tadımız kaçtı. Şimdi bitmiş transferin üzerine konuşalım. Fener'e gitti.
Abi Fener'e gitti. Galatasaray'ın Gedson Fernandes... Gerçi Galatasaray'ın da iyi bir teklifi olduğu söyleniyor masada. 7,5 milyon euroluk. Ama Galatasaray'ın elinde Gedson Fernandes alternatifi olunca ben belki de çok da fazla zorlamamış mıdır diye biraz düşündüm. Daha sonrasında. Onu bağladıysa.
Yani komplo teorisi çok canım bu konuyla ilgili. İşte Fatih Başkan iyi oynadı. İşte Fener'i de şeye getirdiler. Yine işte Mehmet Topuz vakası gibi oldu. Şöyle oldu, böyle oldu.
Ya İrfan Can Mehmet Topuz'un üstünde bir segmentte bir oyuncu bence.
Bitirdiler falan. Ya okey canım. Ya hayır, teşbihte hata olmaz canım. Şey demek istiyorlar.
Evet.
Yani hani olayı kızıştı.
Yo, bir dakika, seyircilerimiz yanlış anlayabilir. Şimdi burada hiçbir şeye mahal veremem yani.
<laughs> Olayı kızıştırarak rakibini daha fazla para ödemesini sağlamak ya da yani bunun gibi şeyler.
Ya olabilir tabii ki abi. Yani Fener'in de tavrı çok haklı, anlaşılabilir yani. Hani rakibe gitmesin. Euro 2020 var zaten. Konuştuk geçen hafta bunların hepsini.
Evet.
İrfan Can Kahveci'ye ama yani bir tık zor. Fener nasıl yer bulacak diye düşünüyorum İrfan Can'a. Ama bir yandan da Euro 2020'den sonra Ozan'ı satma planının bayağı aktif olduğu da söyleniyor, konuşuluyor.
Hmm.
O yüzden Ozan'ın gitmesini 6 ay boyunca İrfan Can'ı hazırlayıp daha sonra da oraya monte edilebilir.
Evet, olabilir.
O yüzden eğer böyle bir plan varsa gerçekten elde biraz yani somut doneler varsa Ozan transferiyle ilgili o zaman anlam kazanıyor aslında İrfan Can transferi daha da fazla.
Evet. Yani bir de şöyle bir şey de düşünüyorum ben. Yani bu birazcık iş adamı hareketi gibi görüyorum.
Hı.
Yani bu transfer iş adamı hareketi derken daha doğrusu bir yatırımcı hareketi gibi. Yani hem zaten bu oyuncunun işte Türk statüsünde olmasından dolayı avantajları var.
Evet.
İşte bizim marketimizde zaten değerli bir oyuncu. Çok değerinin düşeceği falan da öngörmüyoruz. Onun dışında ama ya sen Mesut'a yüklü bir miktar ödüyorsun belli bir şekilde, işte başka sponsorumsu yapıların desteğiyle olsa da. Ve yani Fenerbahçe hiç bu kadar bence şampiyonluğa yaklaşmadı. Yani şu an olduğu pozisyon kadar Ali Koç geldiğinden beri. Böyle bir durumdayken
Oğlum zaten <laughs> şampiyonluğa yaklaşmayı bırak. Çok kötü yani.
ya çok kötüydü ama işte hani geçen sene bile vardı yani Başakşehir'in böyle çok kalburüstü bir performansı olmasa yine belki konuşulabilecek belli bir aralığı vardı falan filan da şimdi çok ileride yani o açıdan ve artık böyle hani all in poker tabiriyle artık şey yani bunun geri dönüşü yok.
Hani. Evet. Yani evet doğru. Var. Evet. Var. Texas.
Ah, müthiş tabirler. <laughs> Ne bileyim, aklıma o geldi. Neyse. <laughs> O anlamda da yani alalım İrfan'ı da çünkü 8 numara da oynar, işte 10 numara da oynar zorlasan falan filan oralarda rotasyonlar, lig uzun maraton, kupası da var, osu da var, busu da var.
Kesinlikle öyle, bence de öyle. Ha, zaten financial fair play falan hak getire yani. Hiç alakası kalmadı kimsenin. Yok harcama limitiymiş. Federasyon yok harcama limitlerine çok sadığız falan gibi açıklama yayınlamış bugün. Ya bırakın bunları ya. <laughs> Bırakın ya.
Ya vallahi şöyle alternatif futbol yayını yapsak o kadar çok materyal var ki yok yok öyle o anlamda demiyorum.
Küfür kıyamet değil mi? Federasyonun da.
Yani evet, federasyonun da diye başlayan ama onu güzel anlatan o kadar çok yazı var ki ve böyle yani işte Nihat Özdemir ve iktidar ilişkileri falan neyse onları geçelim.
<laughs> Evet. Uf abi.
Tamam, İrfan'ı konuştuk. Mesut'u konuşmuyoruz. Mesut'u çünkü konuşacak bir yanımız yok. Yani Mesut zaten <laughs> evet girmiş.
Hak yani. Ne haddimize abi. Mesut biliyorsun Hatayspor maçında 70. dakikada girdi oyuna.
Evet.
Yani işte.
Mesut abi.
Mesut abi. Yok, yapacak benim.
Aynen. Mesut'u geçtik. Onun dışında
Mesut çok selamlar bu arada. Aşırı beğeniyoruz. Geçen programları izlediysen yani hani geçtik deyince şey zannedilmesin.
evet.
Mesut'u çok derinlemesine ele aldık bu programda.
Tabii tabii. Ha öyle derinlemesine evine kadar girdik adamın ya.
Aynen evindeki o müthiş İstanbul köşesi, Orient köşesi.
İşte kahve. <laughs> Kahve içiyor falan. Tamam, Galatasaray'ın transferleriyle ilgili ben çevremden şunu duydum.
Evet. <laughs> Tamam abi. Evet.
Yani senin Galatasaraylı olduğunu bilen arkadaşlarımdan Barış Galatasaray'ın transferleriyle ilgili ne düşünüyordur acaba diye bak çıkarır mesajı gösteririm öyle söyleyeyim.
Sus diyorsun. Oo.
Böyle bir geri dönüş aldım.
Ha. Abi Gedson Fernandes'le başlayalım. Gedson Fernandes bugüne bugün aynen öyle yani.
Var. Arşivimizde var. Açıp baksınlar.
Gedson Fernandes geçen sene Ocak ayında Tottenham'a gittiğinde biz Gedson Fernandes'in aile şeceresini tut, ilk kıçını silen menajerinin
Nenesinin nenesi ne kadar?
lisans kaydına kadar buraya getirip koyduk yani.
Tabii.
Ama nereden bulursanız o videoyu artık o da sizin maharetiniz.
Tabii.
Tebrikler diyoruz ve şöyle Gedson Fernandes'le başlayalım. Gedson Fernandes dediğim gibi Avrupa futbolunda gerçekten ya özellikle bundan 1-2 sene öncesine kadar en çok gelecek vadeden 5-10 futbolcudan biri olarak isimlendiriliyordu ve Benfica'daki teknik direktör değişikliğinden sonra kadroda yer bulamamaya başladı.
Çaptan düştü.
Evet yani çaptan düştü ve Tottenham'a kiralandı. Tottenham'a kiralandığında sözleşmesindeki serbest kalma bedeli, not serbest kalma değil de satın alma opsiyonu 43 milyon euro. Yani böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Müthiş bir kumaşı var. Ama bu adam 2 senedir profesyonel futbol oynamıyor. Yani.
2 sene değil de işte yani.
Neredeyse yani. Yani çünkü <laughs> Benfica'daki değişiklik olduktan sonra da bir süre oynamadı. Sonra Tottenham'a geldi. Tottenham'da neredeyse bir seneden bahsediyoruz. Neredeyse değil, tam bir seneden bahsediyoruz.
Anladım, okey.
Sıfır futbol. Mourinho'nun açıklamaları var. Yani ben şöyle dedi resmen. Gedson Fernandes'in bizde olmasından çok memnunum. Çünkü elimi genişletiyor. Hamle hakkımı arttırıyor. Ama kalmasını da isterim. Çünkü Tottenham'ın hakkı devam ediyordu biliyorsun, kiralık hakkı.
Kalmasını da isterim ama oyuncunun oynama isteğini ve Benfica'nın da oyuncusunun oynama isteğini anlıyorum. Eğer böyle bir durum olursa biz Gedson Fernandes'e yol vereceğiz dedi. Yol vereceğiz kötü duyuldu. Önünü açacağız Gedson Fernandes'in dedi. Gedson Fernandes aslında 6 ile 8 numara arasında oynayan, fizik yanı çok kuvvetli, onun yanında da topla da bir o kadar teknik bir oyuncu. Yani o orada beklemeyeceğin seviyede Galatasaray'ın aslında seviyesini, ön hattındaki seviyesini de yükseltecek bir oyuncu. Çok fazla destek sağlayabilir. Ama dediğim gibi şu anda biraz kapalı kutu.
Servis.
Bilmiyorum yani. Çok uzun zamandır oynamıyor. En son bir FA Cup'ta Marin takımıyla Tottenham oynarken oynadı. Ama yani Marin zaten alakası değil.
Tabii tabii bir gösterge diye olamaz o maçlar.
Gedson Fernandes çok iyi transfer. Ama şöyle bir şey var. Bilmiyorum onu. O yüzden burada bir ona parantez açacağım. İlk başta transfer 1,5 senelik dendi. Kiralık anlaşması. Öyle olursa harika bence. Ama sonra resmi açıklamanın sadece bu sezon için olduğundan bahsedildi. Emin değilim bunun doğruluğundan, yani hangisinin doğru olduğundan. Umarım ikinci değildir. Yani umarım 6 aylık değildir. Tam bir Galatasaraylı gibi konuşuyorum gibi duyuldu ama Gedson Fernandes'i bence Türkiye Ligi'nde izlemek eğer formdaysa, formda olursa, form tutarsa keyifli olacaktır.
Çok güzel özetledin kardeşim.
Evet.
Yani Galatasaray ölçeğinden çıkıp bütün ülkemize mal etmen de gerçekten gözlerimi yaşarttı.
Evet.
Gedson Fernandes, Yedlin olabilir.
Yedlin.
İşte o Onyekuru zaten onunla ilgili.
Onyekuru zaten Türkiye'nin sistem açıklarını çözmüş bir oyuncu.
O gösterdi, onu konuşacak bir şey yok. Onyekuru'ya benzeyen hikaye ne demiştik? Jovic dedik.
Jovic. Evet. Eintracht Frankfurt'a döndü.
Döndü.
Yedekten girdi 62'de.
Golünü attı.
Sonra laps laps 2 gol attı. 2-1 kazandı Frankfurt.
Attı. Bir daha böyle konuştuk geçen ama unuttum artık, neyse. Yuvasına döndüğünde şov yapanlar.
Bale.
<laughs> Bir an gerçek bir şey geliyor sandım ya, tüh. Çünkü o bulamadığım için çok aşırı mutsuzum, bulmak istiyorum.
Yok abi.
Neyse.
Neyse.
Yedlin.
Yedlin. Yedlin bir bek oyuncusu. Ve MLS çıkışlı. Sonra Newcastle'da bir macerası var.
Yedlin.
Genellikle savunmacı takımlarda oynuyor. Aslında hücum yönü daha iyi bir bek. O yüzden Galatasaray'da aslında yani şöyle bir şey söylemek istemiyorum. Yıllardır bulamadığı fırsatı Fatih Terim'in önderliğinde bulacak. Öyle değil. Ama oynadığı takımlar işte ne bileyim Sam Allardyce'le çalıştı mesela. Şimdi yani evet abi, savunma oynatıyorsun.
Hücum oynatmıyorsun ki abi.
Savunma yönü zayıf, hücum yönü gelişmiş bir oyuncunun bu kadroda şansı biraz zor yani. Yedlin'de de genelde böyle bir kaderi vardı. Ya işe yarayabilir. Özellikle Galatasaray'ın zaten bek tarafındaki eksiklerini biliyoruz bu sezon. İşte gerçi iyi adamları var ama şeyi yok, derinliği yok kadronun. Yedlin iyice bir transfer. Bir de bonservisiyle birlikte gelmesinin de avantajı var tabii. Hala da yaşlı bir oyuncu değil. 28 yaşında galiba. Yanlış bilmiyorsam.
Yaşını bilemem.
Evet.
Evet, öyle dedik.
Başakşehir'de konuşacak bir şey yok.
Evet.
Trabzon'da var diyeceğim. Yok.
Bakasetas.
Bakasetas.
Abi Bakasetas'la ilgili bir parantez açalım yani lütfen. Bakasetas çok iyi futbolcu.
Açalım peki, okey. Türkiye'de domine ettiği maçlar gördük yani.
Türkiye Ligi için çok iyi futbolcu. Evet. Aynen öyle. Ve Trabzonspor'da da yani girdi Beşiktaş maçında sonradan. Biraz yanlış bir değişiklik hakkıydı bence Abdullah Avcı tarafından ama neyse kazanmış takım olduğu için fazla da şey yapmayalım.
Favori teknik adamlarından Abdullah Avcı'nın muhteşem değişikliği.
Tam bir taktisyen, matematik adamı.
<laughs>
Abi Bakasetas gerçekten orta sahayı çok domine edebilen, yani o Süper Lig kalitesindeki orta sahaları domine edebilecek yetkinliğe sahip. Bence orta segmentteki takımlar için süperstar bir karakter yani, öyle söyleyeyim. Bu kadar da bak bu denli de Bakasetas.
Orta segment derken hayırdır? Trabzon, Trabzon'lu kadar haşa.
Hayır, hayır. Trabzon'da da işe yarar. Yani, hayır.
<laughs>
Orta segment takımlar için süperstar seviyesinde bir oyuncudan bahsediyorum.
Anladım anladım.
Onların daha büyük kulüplere gittiğinde göstereceği performanslar biliyorsun her zaman kapalı kutudur ve ne çıkacağını bilemiyoruz. Ama bence çok potansiyeli var. Diyeyim Bakasetas'la ilgili ve devam edelim.
Devam edelim. Başka şu an aklıma gelmiyor benim. Bir sürü isim saymıştık ama
Transferle yani evet. İşte Galatasaray'ın bir de aslında Mısırlı forveti var Muhammed. Onu da bilmiyorum. O yüzden yorum yapmayacağım. Sadece söylemeden geçmeyelim dedim yani.
Mısır ve isim benzerliğinden dolayı heyecan verici yani.
Şey kaçmasın diye. Ya, aynen abi.
Şimdi Mısırlı kim biliyoruz?
Evet.
Muhammed.
Zor geldi bir de buraya. Orduya teşekkür etmiş kolaylık sağladığı için.
Evet.
Mısır ordusuna.
Okey. Sinopspor'un transferlerinde tartışmayacaksak hafta sonu şimdi Liverpool maçını izledik.
Bir şey söyleyeceğim pardon. Şimdi aklıma geldi. Söyledim gerçi programdan önce sana diye. Villas-Boas'ın Marsilya'dan istifası.
İstifası.
Abi böyle de delikanlı ve sağlam karakterli bir oyun.
Evet. Yani buradan Boğaziçi Üniversitesi kayyum rektörüne sesleniyorum.
Niye istifa ettiğini de söyleyelim istersen hemen. Bu arada bak evet bundan bahsetmemiz lazım biraz bence ya.
Bak Vilaş Boğaç. Feyz al.
Keşke başladım.
Ya nesini abi futbol şimdi bulaş yani alakamız olmaz da. <laughs> Ama Vilaş Boğaç Villaş aşağı bakmayacağız.
Neyse aşağı bakmayacağız diyelim, devam edelim.
Villaş Boğaç'ta güzel bence bir şey var. Bak abi bak istenmediği yerde kalmıyor ya. Ya bir şey söyleyeceğim.
Doğru.
İstenmediğin yerde kal. Ben sana desem ki Barış abi biz bu programı yapıyoruz seninle. Nerede? Bir seneyi geçti. Ben seni istemiyorum kardeşim buradan desem.
O zaman siktir gidersin buradan.
Evet.
Kalmışsın.
<laughs> Çünkü niye?
Hani.
Bu programı ben buldum. Ben bunu bulacağım. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse. Şimdi canım sıkıldı düşününce.
<laughs>
Ya neyse canım, transfer konusunda uyuşmamış bence.
Evet.
Yani konuşacaksak geçen hafta adamı gömdüm ben burada. Ama bence karakterli bir duruş sergilemiş.
Ben de öyle buldum ya.
Benim bilgim olmayan adamı transfer etmişsiniz. Hiç kimse konuşmuyor falan filan. Ben bu koşullar altında durmam demiş.
İstemediğimizi de özellikle belirttik bu oyuncuyu demiş bir de üstüne.
Yani.
Ondan sonra demiş ki yokum kardeşim, o da gidiyor.
Çekmiş gitmiş. Neyse şimdi bulur kendini herhalde bir başka bir
Helal olsun valla. Şumidika gibi önce laf edip sonra da basın toplantısında ben Antepliyim, <laughs> bir Türk gibi güçlü olamıyorum şu anda falan dememiş en azından.
Yani gerizekalı.
Neyse. Tamam o zaman şimdi biz Liverpool maçından sonra yaptık bu kaydı.
Evet.
Liverpool yine yara aldı. Brighton'a yenildi. İkinci kere üst üste kendi evinde kaybediyor. Hani Liverpool'un ateşi söndü de arada oluşmuş 7 puanlık bir City farkı olduğuna göre maç eksiğiyle beraber pek bir şansı kalmadı hafta sonu.
Ve maç eksiğiyle.
City cumartesiydi değil mi? 5 Pazar mıydı?
Pazar.
5 7.30.
7.30'da Pazar günü.
7.30'da.
Cumartesi günü büyük derbi var Türkiye'de. Fenerbahçe Galatasaray.
Ha, okey pardon. Neyse
Onu da bir kısaca konuşalım sonra. Hı.
olur onu da konuşalım. Yani Liverpool'un son virajı. Şampiyonluk öncesi. Bunu kaybettiği takdirde ki City bayağı çok uzun zamandır
Şu an 13 maç üst üste galip geliyorlar.
evet ve yani böyle
Son 12 maçta da 2 gol yediler.
işte tam onu diyecektim. Böyle beleş, boş beleş galibiyetler de değil.
Evet. Yok. Yok.
Yani bayağı sistemli, düzgün, gol de atıyorlar yeri geldiğinde.
Evet. O maç da bugündü. Yani hem Liverpool hem City.
Onu konuşmayalım canım. Burnley'e zaten Manchester City'nin şeyi her zaman tutar. En kötü zamanında bile 3-4 atar.
Doğru.
Bugün az bile atmışlar. Ama
Ama o yeni nesil City işte bu. Öyle kontrolsüz atma yok. Full dominasyon var. Ama böyle gole aşırı zorlamıyorlar. Bence De Bruyne'nin yokluğu da biraz onu yaratıyor aslında. Abi bana sorarsan yani şahsi fikrimi söyleyeyim mi? Viraj dönüldü bence.
bitti o iş diyorsun. Yok yok orası öyle zaten de bir umuttur ya yaşamak.
Bana öyle geliyor.
Hani onu tartışalım ya Liverpool ne yapacak?
Tabii. Tabii. Evet. Evet.
Ya hafta sonunu biraz alevlendirelim maç öncesi. Yani bilmiyorum.
Doğru. Çok büyük, çok değerlendirme mi?
Çok kısa bir
Yani Liverpool'un eksikleri yorum yapmamı bile bayağı zorlaştırıyor. Yani bugün sakatlar listesine baktık ya senle. Yani hani ikinci bir 11 çıkıyor ve başa oynar yani Premier Lig'de gibi hissediyor insan. Fabinho'sundan Van Dijk'ına işte Jota, Mane, kim varsa Matip, Joe Gomez, Alisson, like yani ne bu ne abi diyorsun.
Alisson.
City maçına önemli tabii ki nasıl çıkabilecekleri. Ama tam kadroya yakın yani tam kadro derken işte Mane'nin olduğu büyük ihtimalle olacak. Alisson hastalık diyor ve öncesindeki açıklama da acayip muamma bir açıklamaydı.
Alisson olabilir. Bilmiyorum ya. Alisson hastalık mıydı?
Evet.
Kas mı diyordu?
Hastalık abi.
Hastalık mı diyordu?
Illness. Covid'se oynayamayacaktır büyük ihtimalle.
Hı hı. Ozan?
Ben bu durumda yani oynaması gerektiğini düşünüyorum ama Ozan'ı oynatmak Klopp'un tarzı bir hareket olmaz bence. Klopp böyle durumlarda bir oyuncuyu arenanın ortasına atıp günah keçisi ilan edecek bir karakter değil bence.
Hmm.
Daha doğrusu günah keçisi ilan edilmesine sebep olacak bir durumu yaratacak bir karakter değil bence. Buradan da Klopp sevgimi herhalde anlamışsındır diye düşünüyorum.
Benim de aklıma Gladiator filmi geldi ya. Ortaya atmak falan deyince.
Maximus Decimus Meridius.
<laughs> Neyse. <laughs> Uzun zamandır izlemediğimiz.
Felix lejyonlarının generali,
Duygu yüklü.
öldürülen bir çocuğun babası, katledilen bir kadının kocası.
<laughs> Çok zordu.
Evet. Commodus'a karşı verdiği inanılmaz mücadele, Ridley Scott'ın yönetmenliğinde bu film.
Ne? Russell Crowe'un
150 kere izlemişimdir çocukken. <laughs>
<laughs> Yani evet, Kanal D'de yapılan jenerik tanıtımı tekrar ederken buldum seni.
Tabii ki abi. Aynen.
Evet ya, City ile ilgili zaten konuşacak bir şey yok. Çok sıkıcı ölçüde başarılı ve istikrarlı gidiyorlar. Bu koşullar altında hani Liverpool'un belki bir 3 puan çıkarıp ortalığı kızıştıracağı bir Premier Lig hayal ediyorum ben.
Evet.
Umarım öyle olur. Çünkü öyle olmazsa ya City'yi zorlayacak diğer potansiyel adaylar işte Leicester olsun, United olsun.
Hı hı. Yok, onlardan istikrarlı bir süreç beklemiyoruz.
Zor yani.
Özellikle Covid falan varken hiç beklemiyoruz da.
Evet.
Abi şöyle bir sürpriz bekliyorum Liverpool'dan. Bence City maçına biraz kontra çıkacak Liverpool. O alıştığımız Liverpool futbolunu görmeyeceğiz.
Hmm.
Bence City bu kadar rüzgarı arkasına almışken yine full domine futbolunu, dominant futbolunu oynamaya çalışacak. Liverpool'unsa daha böyle farklı oyunu geride kabul edip kontraya çıkmaya çalıştığı bir futbol bekliyorum Klopp'tan. Böyle bir akıl oyunu Guardiola'ya.
Tahminimsin böyle.
Çünkü Guardiola şu an yine taktik dehasını konuşturuyor yani. İnanılmaz iyi bir futbol. Tarz değiştirdiler. Daha indirekt, daha garip oynuyorlar. Neyse.
Evet yani bu kontra demişken mesela Salah'ın geçen maç attığı muhteşem kontra tarzı.
Ha, evet.
Yani o tarz meziyetlerini ortaya sundukları, bir de bu Brighton maçında gördüğümüz iki tane yaptılar.
Evet.
Birisi olmadı. Düdükten önce oldu, oynadılar diye. Öbürünün de Firmino geç kaldı. Bu serbest vuruşlarda yaptıkları. Yani böyle hani çok özel durumlara sakladıkları bazı böyle minik stratejiler artı ciddi taktik değişiklikleri şeklinde kötü gidişe bir son verebilirler belki.
Evet. Evet. Evet.
Şeyle kapatalım diyorum.
Heh.
FBGS büyük derbi.
Evet. Tüm dünyanın gözünün üzerinde olduğu son zamanların biliyorsun son 5 derbi falan dünyanın en sıkıcı derbileri Galatasaray, Fenerbahçe.
Tabii. beIN Sports <laughs> 2 gol oldu falan.
Oğlum kabus gibi iğrenç maçlar oluyor gerçekten.
Öyle deyince Opta verilerinden şeyi okudum geçen. İrfan Can son 1,5 sezonda mı ne en çok çalım atan oyuncuymuş galiba ligde.
Ha evet, en çok dribbling yapan oyuncu galiba değil mi? Öyle bir şey.
Dribbling ben çalım diye okudum ama neyse.
Dribbling mi çalım mı? Neyse belki de.
Pardon. Evet, Fenerbahçe Galatasaray.
Neyse yani yine çok sıkıcı olmaya aday bir maç bence.
Öyle mi diyorsun? Ben çok aksini düşünüyorum ve kartların havada uçuştuğu, şöyle özlediğimiz
Umarım dediğin umarım. Oo. Oo. Arda falan diyorsun.
dramatik, gelmeli gitmeli, Ardalı, üf, Emre'nin oradan kenardan Arda abisine, <laughs> Arda abisi tersi, Arda'nın Emre abisine oradan çıkıştığı,
Ardalı mardalı böyle ortalık. Belhanda Arda. Arda abisine eyvah. Abi yani özledik tabii.
işte çok büyük olaylı falan, Mesut'un orada arada kaynadığı, Mesut'un pişman oldu Arsenal'i bıraktığı için öyle bir
Pis pis derbileri özledik. Ya abi bir tahmin yapalım hadi maçla ilgili. İki maçı da tahmin yürütelim. Hangimiz haklı çıkacak?
iki büyük ülkenin iki büyük derbisi.
Fener aynen iki büyük derbiyi Fener Galatasaray,
Hmm.
City Liverpool. Ne olur abi bu maçlar?
Ben City Liverpool'a Liverpool diyorum.
Aha.
Fener Galatasaray'a da 3.5 üst diyorum.
Okey.
<laughs> Yani.
Güzel, değişik. Hoşuma gitti. City Liverpool'da ya City kaybetmez diyeceğim ama şeye daha yakınım. Bir City galibiyetine daha yakınım. City galip gelir diyeyim. Hadi net konuşmuş olalım.
Oh, çatışmalar başlasın.
Tabii tabii.
Öbürüne de alt zaten sıkıcı maç demiştin. <laughs>
Ya alt demeyeceğim. Öbür maçtan da beraberlik bekliyorum.
Okey, tamam.
Yani alt bitebilir.
Biraz oran yükselt ya. Altı çok bir şey vermiyor.
Oran yükselttim biraz, evet. Öyle yaptım. Yani. Sen 3.5 üst dedin değil mi? O da iyi orandır ha.
3.5 üst. Ben böyle kanlı bir şeyler bekliyorum ya.
Evet, bayağı farklı yorumlar yapmış olduk. Bitti mi abi konular?
Evet, çok güzel.
Çok çabuk bitti yine ya.
Nesi çabuk bitti oğlum? Kaç dakika oldu?
Evet, olmuş hakikaten.
Aa, oldu. Çok oldu.
Diyelim ve hafta sonu çok büyük mücadeleler var. Hatta biz bu yayını yaparken bir sonraki gününde Chelsea Tottenham var. Onu da izlemeyi unutmayın. Perşembe günü akşam Türkiye saatiyle 23'te sanırım.
23.
23'te oynanacak.
Chelsea Tottenham'ı izleyin sonra işte hafta sonu zaten bahsettiğimiz iki tane büyük derbi var.
Evet.
Onun dışında yani Beşiktaş maçı da izlenir.
United Everton var. Yine güzel bir mücadele olmaya aday.
O da çok iyi.
Yani bu hafta sonu gerçekten çok güzel mücadeleler var.
Biz de yayınları ateşleriz hafta sonu zaten.
Biz de zaten gördüğünüz gibi yanıyoruz, böyle ateş yakan top modundayız.
Tabii.
2-3 günde bir. Hafta sonundan sonra da özledik baba.
Özlemişiz be.
Hafta sonundan sonra da yeni bir yayınla hem haftanın değerlendirmesi hem bilmiyorum dünya futbolunda olan gelişmeler, belki böyle bir değişik bir en iyi bilmem ne falan <laughs> sallıyorum.
Yaparız evet. Abone olmayın.
<laughs> Abone olmayın.
<laughs>
Evet, bunu daha önce söylemiştik.
Yorum yazmayın.
Hiç gerek yok yorumda yazmayı. Hoşçakalın.